Seviyorum. Ben Komedi Dans Üçlüsü'nden Bedir Arslan. Yes Michael Jordan. Beni özlediniz mi? Özlediniz mi? Doğru söyleyin. Vallahi satarım köye. Git lahmacun fırını. Arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz yüz bin üzerinde olduk ve e, YouTube benim e, <clears throat> plaketimi onayladı. Neden? Çünkü Komedi Dans Üçlüsü'nün yanına tik verdi. Neden? Çünkü üç haftaya kadar Amerika'dan yola çıkacak ve Türkiye, Türkiye'den de İzmir'e ve İzmir'den de bana ulaşacak. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yes Michael Jordan Komedi Dans Üçlüsü kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayanlar abone olalım. Videomu izlemeyenler izleyelim, beğenelim, yorum atalım. Yapın işte bir şeyler. Gitti lahmacun fırını oy bilo. Yani hangi ülkede değil, ben e, Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye işi kebap, şiş kebap. <laughs> Arkadaşlar İzmir'deyim. E, biliyorsunuz e, geçen gün Testo Taylan'la e, Testo Taylan'ı evime davet ettim. Güzel bir e, video oldu. Güzel bir e, YouTube, e, YouTube kanal şeyi oldu, videosu oldu. Tamam, ne kadar da yazanlar var aranızda, işte çekimler şu bu, onlara takılmayın arkadaşlar. Bana takılın, bana. Bana takılın, hayatınızı yaşayın. Niye? Orada bilmediğiniz çok şeyleri söyledim. Ne olduğumu söyledim. Kim olduğumu söyledim. O yüzden böyle şeylere sakın takılmayın. Neden? Çünkü siz açıya bakarsanız yok kamera niye alttan vurmuş, yok bacaklar görünmüş, kafam görünmüş, kelim görünmüş. Görürsün anam babam. Benim ben zaten kelim. Son paylaştığım videoyu biliyorsunuz değil mi? Uzun saç. Aslında siz benim kel olduğumu zannediyorsunuz. Aslında ben kel değilim. Sadece kel olanım. <laughs> Evet, hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bedir abi adamdır, gerisi yalandır. Sizleri seviyorum. Evet, ahırda eşek karışacak. Abi Brawl Stars. Tamam Brawl Stars tamam da yani ben daha Brawl Stars'ı bilmiyorum ki. Yavaş yavaş arkadaşlar. Tamam, ben bu e, YouTube kanalımı iki bin on altı senesinde açtım. Resmi olarak. Ama e, çok aktif olmuyordum. Sadece video atıyordum buraya. Ama son bir iki aydan beri e, aktifleştirdim. Sağ olun, e, yüz yedi bin yaptınız. Ki inanıyorum bugün yüz on bin yapabilirsiniz. Yani şu an iki bin iki yüz kişiye ihtiyacımız var. yüz on bin yapabilirsiniz. iki bin iki yüz kişi. Var mı? Yok mu artıran? Yok mu? Var mı? Var mısın, yok musun? Yok musun, var mısın? Hangisi? Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı. Peki uzaylılar neden üşümez biliyor musunuz? Çünkü U F O'ları olduğu için. Ne kadar saçma yahu. Peki bir avukat denize düşerse nasıl çıkar? Islak çıkar. Buna kim inanır? Aslında herkes Kadir İnanır diyor ama aslında Kadir İnanır değil. Onun yeğeni var. Levent İnanır. <laughs> Git lahmacun falan oy bile. Bir de şu dişimle ilgili habire e, videolarda diyorlar ki o dişini yaptın. Kardeşim bak. Bakın ha. Bak boşluk var bak.
Ben ne yapayım? Allah beni böyle yarattı bak. Bak. Boşluğu görüyor musunuz? Dişlerim ince gibidir ha maşallah canım benim. Ondan sonra e, dişlerimle alay geçiyorlar. E, ne yapayım? Yamuk. Küçükken Allah rahmet eylesin annem yaptıracaktı, tel, tak, tel taktıracaktı ama olmadı. Yani nasip olmadı. Ben halimden memnunum. Siz benden memnun değil misiniz? Benden memnun olanlar aşağı biz memnunum diye yazsanıza. Yazar mısınız? Evet abi senden memnunuz. Memnunuz. Hızlı bir şekilde. Tak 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 tak. Amin. Tak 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 tak. Evet, git lahmacun fırını. Git lahmacun fırını. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, böyle harikasınız. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen yayını paylaşalım arkadaşlar. Ee, Komedi Dans Üçlüsü Bedir abimiz yayın açtı. YouTube. YouTube'da yayın açtı deyip böyle gelsinler buraya. Abone olmayanlar da abone olsunlar. Ee, lütfen videolarımızı beğenin, like atın. Neden? Çünkü sizler olmasanız ben kendi adıma ben hiçbir şey değilim. Sizler varsınız ki ben varım. Siz yoksanız ben de yok. Neden? Çünkü sizler abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz, izliyorsunuz. Ne oluyor? Biz de izleniyoruz. O yüzden Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi e, genelde diyorlar ki abi senin yaş grubun işte sekiz ile dokuz on yaş grubu. Kardeşim zaten ben küçük kardeşlerimi çok seviyorum. Zaten okullarda da gösteri yapıyorum biliyorsunuz. Küçük çocukları, kardeşlerimi çok seviyorum. İsterse beş yaşında, isterse dört yaşında, isterse on yaşında, isterse on beş fark etmez. Hepiniz benim canımsınız. Allah size uzun ömürler versin. Büyüdüğünüz zaman bunlar size bir anı olarak kalacak zaten ileriki bir gün. Anladınız mı? Sizleri seviyorum. Ha kendini bilmez edepsizler, terbiyesizler yok mu? Kötü yorum yapanlar. Yaparlar. Onlar da kıskanç, fesat insanlar. Neden? Çünkü e, YouTuber'ları kıskanan böyle beş, altı, on, yirmi, otuz tane insanlar var. Gerek yok. Böyle sevmediğiniz bir insana da yüzüne karşı zaten bunu diyemezsiniz. Ancak böyle sosyal medyada yazabilirsiniz. Yani bunu ya, e, o kötü yorum yapanların çoğu da e, yedi ile on bir yaş arasında üç beş tane kendini bilmez, terbiyesiz insanlar. Anneleri babaları yani bunlara e, bir şeyler öğretiyorlar ama maalesef bunlar da gidiyorlar. Kötü YouTuber var. Çok kötü YouTuber'lar var. Küfür edenler de var. Gidip onları izliyorlar. Oradan da onları öğreniyorlar. Ben anlamıyorum zaten YouTube nasıl onları kabul ediyor. O yüzden benim yayınım, benim videolarım, komedi dans üçlüsü e, videolarım hiçbir zaman küfür, argo içermez. Tamamen benim iki yaşında e, bebek de, üç yaşında bebek de, altmış yetmiş yaşındaki büyükler de izleyebilir. Anladınız mı arkadaşlar? Yani komedi dans üçlüsünün farkı bu. Neden böyle böyleyim biliyor musunuz?
İnsan olduğum için, annem babam beni böyle yetiştirdiği için, annem babam beni böyle yetiştirdiği için benim de evlatlarım var. Ben de onları öyle yetiştiriyorum. Her zaman büyüklerinize karşı saygılı olun diyorum. Ama burada diğer e, küfür eden YouTuber'ları izleyenler gelip burada onlardan duyduklarını gelip buraya yazıyorlar. Ben görüyorum şu an. Görüyorum ama ben sadece kötü yorum yapanlara üzülüyorum. Annelerine babalarına üzülüyorum. Neden? Çünkü böyle terbiyesiz evlat yetiştirdikleri için. Maalesef. Gitti lahmacun fırın oy bilo. Kalp. Kalbim atıyor ya. Tuk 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 tuk. Sizler cansınız can. Hey George verdi mi borç? Olmaz Michael yandan kaykıl. Sorma eşek. Pa Toma. Durun ben şimdi geliyorum. Geliyorum geliyorum dur.